Evet arkadaşlar, burası Marmaris Merkez. Karşımıza dev gibi bir korsan teknesi. Tabii korsan teknesi deyince bildiğiniz korsan teknelerinin değil, görsel olarak korsan teknesi. Bunlar her sezon yaz dönemlerinde turistlerin ilgisini çekerek tekne turlarına çıkaran tur teknelerinden bir tanesi. Diğer birkaç tanesi de karşılarsa onları ilerleyen dönemlerde çekeceğiz. Biri gelmiş ama diğerleri galiba turda. Yok, aşağı yukarı ikisi de orada. Ama o tarafa geçmemiz biraz zaman alabilir. Evet, Orca Royal devasal korsan teknesi. Şöyle bir yakından bir incelemeye çalışalım. Burası bu arada Marmaris Merkez. Gördüğünüz gibi dev gibi bir tekne. Rahat 200-300 kişi alır diye düşünüyorum. Belki daha fazla da tahminen 200-300 kişi. Şöyle yanına baktığım zaman teknelerin boyutlarına dev gibi olduğunu görebiliyoruz. Bir de şurada bir tekne var ama o da ufacık. Evet arkadaşlar, burası Marmaris Merkez.